Sesimi duyan var mı?
Son zamanlarda ülke olarak oldukça zor bir dönemden geçiyoruz. Koronavirüs tehdidinin stresiyle yaşantımıza devam etmeye çalışırken aslında hiçbirimizin duymak istemediği bir gerçek hatırlattı kendini. Deprem. Peki herkesin aklında aynı soru. Büyük İstanbul depremi için zaman daralıyor mu? Yaklaşık 20 milyona yakın insanın yaşadığı bu şehir depreme ne denli hazır? İzmir'in Seferihisar ilçesi açıklarında 30 Ekim 2020 günü 6.6 büyüklüğünde gerçekleşen deprem, İzmir ve çevresini şiddetli biçimde etkiledi. Öyle ki şiddeti İstanbul'dan bile hissediliyordu. Bıraktığı hasarsa sadece binalarda değil, tüm benliğimizdeydi. Başlamadan belirtmeliyim ki bu videonun amacı kimseyi endişelendirmek veya ürkütmeye çalışmak değil. Nüfusumuzun %70'inin aktif fay hattında yaşadığı ülkemizdeki bir gerçeklikten bahsetmek. Murat Bardakçı'nın da dediği gibi, tarihi sevmeyebilir, geçmişi okuyup öğrenmeye istekli olmayabilirsiniz. Ama Türkiye'de yaşıyorsanız bilmeye mecbursunuz demektir. Zira bu bilgi hayatınızla ilgilidir. Türkiye sınırlarından Kuzey Anadolu Fay Hattı, Batı Anadolu Fay Hattı ve Doğu Anadolu Fay Hattı olmak üzere 3 büyük hat geçmektedir. Ülkemizde 1500'lü yıllardan bu yana 7 ve üzeri büyüklükte tam 23 deprem meydana geldi. Bazıları 10 Eylül 1509 Büyük İstanbul depremi. Dönemin kayıtlarına göre 13.000 kişi can verdi. Bu depremin yarattığı ağır hasar ve büyüklüğü sebebiyle halk arasında küçük kıyamet olarak adlandırıldı. 10 Temmuz 1988 7 şiddetinde İzmir depremi. 27 Aralık 1939 7.9 Erzincan depremi. 32.968 kişi hayatını kaybetti. Tam 52 saniye sürdü. Türkiye'nin en ciddi deprem felaketlerinden birisi olarak tarihe geçti. Can kayıplarının fazla olmasının bir nedeni de zorlu kış şartlarından dolayı yardımların güç koşullar altında ulaşmasıydı. Öyle ki yardım konvoyları ancak 2 gün sonra ulaşabildi. İnsanların bir kısmı depremden dolayı hayatını kaybederken bir kısmı da soğuktan dolayı hayatını kaybetti.
26 Kasım 1943 7.2 şiddetinde Samsun Ladik depremi. 4000 kişinin hayatını kaybetmesiyle sonuçlandı. 24 Kasım 1976 7.5 Van Muradiye depremi. Erzincan depreminden sonra gerçekleşen en büyük şiddetli depremdir. Ve Cumhuriyet tarihinin en çok hasar veren depremlerinden biri olan 17 Ağustos 1999 7.4 Gölcük depremi. Tam 17.480 vatandaşımız ne yazık ki hayatını kaybetti. Henüz Gölcük depreminin yaraları sarılamamışken 12 Kasım 1999'da 7.2 şiddetindeki Düzce depremiyle İstanbul bir kez daha sarsıldı. Günümüze biraz daha yaklaşacak olursak, 23 Ekim 2011 7.2 şiddetindeki Van depremiyle 621 kişi aramızdan ayrıldı. Ve son olarak da 6.6 şiddetinde Seferihisar merkezli İzmir depremi. Son yüzyılda Türkiye'de gerçekleşen afetlerde kayıp ve hasarların %75'i deprem kaynaklı. Murat Bardakçı'nın 2015'te yazdığı köşe yazısında şöyle söylüyor. Marmara'nın geçmişini şöyle üstünkörü bir incelediğiniz takdirde Anadolu'nun kuzey taraflarında, özellikle İzmit çevresinde bir deprem olduğunda sarsıntıların yavaş yavaş batıya uzanıp mutlaka İstanbul'u da vurduğunu ve İstanbul depreminin bir geldi mi günlerce devam etmek gibi yapışkan bir adeti olduğunu görürsünüz. Ama asıl endişe vermesi gereken nokta, şehrin 15 asırdan bu yana her 250 senede bir on binlerce can almış sarsıntılara kurban gitmesidir. Mesela 1509'daki felaketi 1766'da yaşanan başka büyük bir felaket takip etmiş, sonra 1999 depremi gelmiştir. Bu deprem asıl Büyük İstanbul depreminin habercisidir. 250 senelik limitin dolmasına, yani eskilerin tabiriyle küçük kıyametin kopmasına şunun şurasında sadece birkaç sene kalmıştır. Bol keseden atıp tarihi biraz daha ileri yeteleyelim. Sadece 10-15 sene demiştir.
Şimdi biraz düşünelim. Görmezden gelmek istemememiz gerçekleri değiştiremez. Biz bu gerçeğe ne kadar hazırız? Unutmayalım ki depremi önleyemesek de depremde yaşanabilecek kayıpları en aza indirmek elimizde. Bu konuda verilebilecek en güzel örnekse hepinizin de tahmin ettiği gibi Japonya. Japonya'da tıpkı Türkiye gibi aktif fay hattı üzerinde bulunan bir ülke. 1995 yılında Kobe depreminde yaşamını yitiren 6.000 kişinin ardından Japon hükümeti acilen katı bir yönetmelik çıkardı ve tüm binaların kontrol edilmesini sağlayarak güçlendirdi. Bu onlara oldukça yüksek bir bütçeye mal olsa bile. Ve bugün Japonya'nın farklı noktalarındaki sismik ölçüm yapan erken uyarı sistemleriyle deprem olmadan hemen önce TV ve radyolardan yapılan anonslarla, cep telefonlarına gelen mesajlarla Japon halkı güçlü sarsıntılara karşı uyarılıyor ve kendilerini korumaları isteniyor. Öldürenin deprem değil ihmal olduğu apaçık ortada. Sahi biz daha neyi bekliyoruz?